Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Profesör Doktor İsmail Demir geçtiğimiz yıllarda F otuz beş savaş uçakları ile ilgili sözleri bir kez daha gündeme geldi. S dört yüz tedariki sonrası Türkiye'ye F otuz beşleri vermeyen A B D'nin o dönem Ankara'ya sunduğu küstah şartlar ortaya çıkmaya devam ediyor. Savunma Sanayi eski Başkanı İsmail Demir, F otuz beş savaş uçaklarının bakımıyla ilgili Türkiye'ye dayatılan skandal şartları açıkladığı anlar sosyal medyada yeniden gündem oldu. Demir'in açıklamaları ise şu şekildeydi. Bir şeyi almanız sadece mesele değil. Bir anekdot vereyim. F otuz beş motorlarının A B D dışında tek bakım onarım merkezi Türkiye'de kurulacaktı. At diye bir şart getirdiler. Dediler ki tesiste özel bir bölüm yapacaksınız. Kafesli ve kilitli olacak. Biz oraya Amerikalı koyacağız. Motorun çekirdeğine dokunmayacaksınız. Onu bizim koyacağımız personel size getirecek. Siz asla dokunmayacaksınız. Sonra şunu dediler. Radar emici boyanın çöpünü de ellemeyeceksiniz. Biz onu alıp Amerika'ya götüreceğiz. Siz çöpüne bile bakmayacaksınız. İsmail Demir'in geçtiğimiz yıllarda yaptığı bu konuşma savunma sanayinin önemini günümüzde bir kez daha ortaya koymuş oldu. Türkiye, yerli savaş uçağımız Kaan'la tüm ambargoları delecek ve kendi savunma sanayi alanında bir dünya markası olmaya devam edecek.